Evet arkadaşlar, bugün Burger King'den söyledim. Patates kızartması, e, dört tane soğan halkası, bir tane King Chicken menü. Yani King Chicken pardon. Bir tane bu ne oluyorsa şey galiba Whopper, double, e, double Whopper'dı galiba. Bu ikisi patates kızartması, dört tane soğan halkası, bir tane de bu şekilde kola. Kola soğuk geldi. Ne kadardı? Yazarım ama indirim oldu. Şuraya koyarım yani. O indirimle beraber aldım. İndirim de Getir'in indirimiydi. Patatesine bakayım, güzel gelmiş mi? Hızlı, çok hızlı gelmedi ama biraz bekledim. Patates güzel ama az gelmiş. Soğan arkasına bakayım, çıtır mı? Soğan arkası da güzel. Bir de dörtlü peynir almıştım. Ben bunu çok seviyorum ya. Whopper Junior'ın içi böyle. Domates, soğan, marul, iki tane köfte. Keşke şu köftelerin arasına koysalardı marulu soğanı. İkisi alt alta güzel olmamış. Ben köfte sevmiyorum zaten, eşim yiyor. Ben King Chicken. Bunu da küçültmüşler ha. Önceden daha büyüktü. Tavuk burger gibi olmuş. Güzel ama sosunu fazla koymuşlar. Yarın öğle yemeğinde sürpriz var. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Orada paylaşacağım. Görebilirsiniz yani. Yarın çok güzel bir menüyle geliyorum. Bu güzeldi yani. Normal Burger King. Getir'den geldi. Hızlı geldi. Ama patates çok az ya. Şöyle baksanıza. Şuna bak. Saysan elliyi geçmez. Bir de bu iki kişilik menü yani. Neyse. Ketçap, mayonez işte. Başka da yok. Görüşürüz. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.